Kanalıma hoş geldiniz. 3, 4, 5 yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan polinomlar konusu ile ilgili yeni nesil bir soru çözeceğim. Orijinal bir soru. Abone olup like atarak kanalıma destek olursanız sevinirim. ABC üçgeni dik üçgen olduğundan BC kenarına Y diyelim. Hipotenüsün karesi diğer dik kenarların karelerinin toplamıdır. Buradan y kare eşittir 2x karenin karesi 4x üzeri 4. X üzeri 4 eksi 1'in karesini alırken birincinin karesi x üzeri 4'ün karesi x üzeri 8. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı x üzeri 4 ile eksi 1'in çarpımının iki katı eksi 2x üzeri 4. İkincinin karesi eksi 1'in karesi 1. Buradan 4 çarpı x üzeri 4'ten 2 çarpı x üzeri 4'ü çıkarırsam ne kalır? 2x üzeri 4 artı x üzeri 8 artı 1. Buradan y kare eşittir. Şu ifademiz x üzeri 4 artı 1'in karesidir. Her iki tarafın kare kökünü aldığımda y kare dışarıya mutlak y, x üzeri 4 artı 1'in karesi de dışarıya mutlak x üzeri 4 artı 1 olarak çıkar. Buradan y ve x üzeri 4 artı 1'ler uzunluk olduğundan dolayı bunlar pozitiftir. Yani mutlak değerlerin içerisi pozitiftir. O halde mutlak y, y olarak x üzeri 4 artı 1 de x üzeri 4 artı 1 olarak mutlak değer dışına çıkarlar. Demek ki y değeri x üzeri 4 artı 1'miş. Her bir kare fayansın bir kenar uzunluğu x kare artı x artı 1 olduğuna göre x kaçtır diye sormuş. Burada her bir kare fayansın bir kenarı x kare artı x artı 1. Bu kare fayanslar döşeniyor. 4 birim uzunlukta yer açıkta kalıyor. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı şudur. X üzeri 4 artı 1 uzunluğuna bir kenarı x kare artı x artı 1 olan kareler döşeniyor ve 4 birim uzunlukta yer açıkta kalıyor. Bunun manası x üzeri 4 artı 1 ifadesinin x kare artı x artı 1 ile bölümünden kalan 4. Yani x üzeri 4 artı 1 polinomunun x kare artı x artı 1 ile bölümünden kalan 4 demek bunun manası. O halde bir polinomu bir polinoma bölerken bölen polinomu sıfıra eşitliyorduk. Oradan bulduğumuz değişkeni ne yapıyorduk? Bölünen polinomda yerine yazıyorduk. Yerine yazdığımızda kalanı bulmuş oluyorduk. O halde x kare artı x artı 1'i sıfıra eşitledim. Buradan bulduğum eksi x eksi 1'i götürüp bölünen polinomda yerine yazdığımda, yani x üzeri 4 artı 1 polinomunda yerine yazdığımda, tabii önce x üzeri 4 artı 1 polinomunu düzenleyelim. X kare gördüğüm yere ne yazıyorum? Eksi x eksi 1 yazıyorum şurada. Yazdım. X kare gördüğüm yere eksi x eksi 1 yazdım. Karesi artı 1. İşte bu neye eşit? 4'e eşit. Kalan polinoma eşit. Buradan birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Artı 1 eşittir 4. Tekrar x kare gördüğüm yere eksi x eksi 1 yazıyorum. Şu 1 ile eksi 1 birbirini götürdü. Eksi x 2x topla x artı 1 eşittir 4. Buradan da x ne olur? 3 olur.